Acı vermemesi imkansız. Bir kere bunu kabul edeceğiz. Biz hepimiz şöyle canlılarız. Sosyal ilişkilerde var oluyoruz, sosyal ilişkilerde canlanıyoruz, sosyal ilişkilerde kendimizi iyi hissediyoruz. Şöyle bir insan asla düşünemeyiz. Benim insanlara hiçbir ihtiyacım yok. Hiçbir ilişki kurmaya da ihtiyacım yok. Tek başıma da yaşarım. Buradaki şey farklı. Hani yalnızlık, tek başınalık bu farklı ama biz hiçbir insanla ilişki kurmadan, hani diyelim ki arkadaş sayımız az ama aile fertlerimizle, iş arkadaşlarımızla, evliliğimizde, eşimizle, çocuğumuzla ilişki kurmadan yaşayamayız. Bu ilişkilerde bir etkileşim oluşuyor. Etki tepki diyoruz ya. Ben ona bir şey söylüyorum, o da bana bir tepki veriyor ve ben o tepkiden kendimle ilgili, kişiliğimle ilgili, söylediğim şeyle ilgili bir anlam çıkarıyorum. İşte zaten bu anlam çok önemli. Neden? Bu incinebilirlik, kırılganlık dediğimiz kısımda bu kişiler bu anlamlarda boğuluyorlar. Karşı tarafın onlara verdikleri tepkilerle ilgili anlam deryasında boğuluyorlar.
Nasıl yani?
O kadar fazla, evet, sürekli o kadar fazla o kişinin ona ne dediğini, ondan sonra niye öyle söylediğini, neden kaşını gözünü öyle yaptığını, o cümleden sonra niye onu söylediğini, bu kelimeyi eklemediğini gibi yerlerde boğuluyorlar.
Sürekli onunla meşgul oluyor.
Bunlar günlerce sürebiliyor. Ve o kişiye karşı düşmanca duygular, olumsuz duygular, hatta ilişkiyi bitirecek kadar bir yapıya, kaotik bir yapıya girip olumsuza doğru gidiyorlar. Bu kişiler özellikle Nihan Hanım, hemen o kişilik yapılarına girdik ama o ince detaylarda tuhaf yerlere takılıp oraları büyütme eğiliminde oluyorlar. Oraya çok dağıtmadan ben kısmını söyleyeyim. Neden kabul görmek istiyoruz ya da neden bu kadar reddedilmeye duyarlıyız? Hepimiz ilişkilerde sevgi istiyoruz, dikkat istiyoruz ve ilgi istiyoruz. Bir ilişki doyumunu sağlayan 3 tane faktör var. Yani biz sevildiğimizi hissetmediğimiz ortamda durmak istemeyiz. Birisinin ilgisinin bizimle olmadığını duyduğumuz ortamda da, yakın ilişkiler bağlamında diyorum, durmak istemeyiz. Ya da birisinin dikkati bizim üzerimizde değilse sürekli o ortamda durmak istemeyiz. Bunun en masum tarafı çocuklar, değil mi? Çocuklar 10 dakika, 15 dakika annesi babası onlarla ilgilenmezse <laughs> hemen bir şeyler yapıp o dikkat çekerler ve çok anlamlı. Evet, benimle ilgilen, beni gör. Ya da sevgisini hissetmediği yerde anne beni sevmiyor musun? Baba niye beni sevmiyorsun? Gibi sorularla bunları anlamaya çalışırlar. İnsan doğasının bence en o tatlı ve saf tarafını çocukların büyüklerle kurduğu ilişkilerde ya da yakın ilişkilerde o saf ve güzel duygularını söyleme biçimlerinde görebiliyoruz. Tam da insan doğası bu. Sevmeye aç her zaman, bu çok sağlıklı bir taraf. İlgiye aç bir tarafıyla.
Ve bir tarafıyla da dikkate, dikkati bende olsun. Biz bunu çiftlerde <laughs> hep çalışırken hemen oraya kayıyor kafam. Çiftlerle çalışırken işte hep bu ilgisizlik, hatta şey yapalım Nihan Hanım, bir belki insan inşallah sonraki programlarda bu ilgisizlik çok fazla çift terapilerine gelen bir konu.
Evet.
Eşim bana ilgi göstermiyor. Bunu konuşalım çünkü eşler bunu ilgiyi çok şöyle anlıyorlar.
Konuşalım.
Evlendim zaten. İşte geliyorum ya her akşam eve. Yani işte birlikte çocuklarımızı büyütüyoruz. Hani nasıl bir ilgi istiyorsun? Flört dönemindeki gibi ya da işte nişanlık dönemindeki gibi ya da o tanışma evrelerindeki gibi bir ilgi mi istiyorsun diyorlar. Ama hayır, yani buralarda bizim her canlı olarak bu ilişkilerde ilgiye, dikkate ve sevgiye ihtiyacımız olduğunu ve bunun da sürekli yenilenmesi gereken bir şey olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Evlilik doyumu, ilişki doyumu böyle alınıyor. Evlilik doyumu düşünsenize, normal günlük yaşam sürüyor ama sizinle o kadar da ilgilenen birisi yok. Ya da bu ilgiyi hani bazen <laughs> oluyor, öyle olur ya, erkekler biraz daha farklı. Her gün hediye mi alayım? Aslında oradaki hediye değil, farkında olmak karşı tarafın. Ah bugün ne güzel bir eşarp takmışsın. İşte ya bu yemeği çok güzel yapıyorsun biliyor musun? Hafta sonu seninle bir yere gidelim mi? Bakın bu basit yerler ilginin o kişide olduğunu gösterir. Ama öbür türlü hani vardır ya, eşler bir süre sonra çocukları büyütürken bir şeye giriyorlar. Motomot bir robot gibi, işte çocuğu kaldırdım mı kaldırdım, yemeği yaptım yaptım, evi süpürdüm süpürdüm filan. Sonrasında biz neyiz? Hani biz de sadece anne babayız gibi. O yüzden ilişkilerde biz reddedilmeye neden duyarlıyız? Çünkü herkes karşı taraftan sevgi, ilgi ve dikkat istiyor. Bu bizim en temel ihtiyaçlarımız. Ve biz ilişkilerde kabul görmeyi istiyoruz. Karşı taraf tarafından onaylanmayı istiyoruz. Ve biraz da orada iyi hissederek, hani üstün olma demeyeyim ama böyle o iyi hissetme duygusunu da böyle güzel bir şekilde de hissetmek istiyoruz. Hani beni seviyor, beni değerli buluyor, konuşmalarımı dinliyor gibi. Şimdi bu bir skala, tamam. Şimdi buna hiç ihtiyaç duymadığını söyleyen bir insan ya da bunu aşırı bir şekilde, bunlara aşırı şekilde ihtiyaç duyduğunu bir insan. Şimdi ikisinin de sağlıksız tarafı var. Ben birincisini savunma olarak okuyorum. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Annem babam beni sevmesin. Bazen oluyor ya, kapatıyor insanlar ailelerine. Eşim falan yüzüme bakmasın. Ben dünyada tek başınayım. Hani ben yalnız kovboyum. Ve dünyada tek başınayım. Kimsenin ilgisine, sevgisine ihtiyacım yok. Bu bir savunma. Muhtemelen yaraları var ya da kapattı ya da geçmişi var ya da şu bu filan. Ama bu da sağlıksız bir tutum. Diğeri de diyor ki ben ufacık ilişkilerde bile, ufacık derken şu anlamda, markete gidiyorum, kasiyerin bana o parayı uzatışından tutun da komşumun yanımdan geçerken günaydın deyip demeyişi ya da yüzüme bakıp bakmamasından tutun da o kadar fazla onay almaya ihtiyaç duyuyorum ki ilişkilerde.
Eşimin her hareketine bakıyorum, her davranışını izliyorum. Saat kaçta çevrim içi oldu, bana kaçta mesaj attı filan filan. Böyle dakikaları sayan, ondan sonra ona kaç tane mesaj attı ya da kaç kez aradı. Mesela bu özellikle evlilik öncesi süreçlerde de çok fazla problem olur. Kişilerin aşırı onay ve sevgi ve ilgi arayışı, bu da sağlıksız. Çünkü bizim daha her zaman diyoruz ya, spektrum o en uç noktalarında değil de daha dengede olan, ihtiyacımızın da farkında olduğumuz ama kendi başıma da yetebildiğim olumlu bir duygulanım halinde bulunmam benim her zaman sağlıklı bir noktada durduğumu gösterir. Zaten bunları konuşacağız. Neden bazı insanlar bu kabul görmeye, onay almaya, başkalarının zihnini kendisiyle ilgili çok okumaya bu kadar meyyal oluyorlar? Tabii ki en güzel kavramlardan birisi özdeğer ve özsaygı dediğimiz kavramlar burada devreye giriyor.
Evet. Bu kısmı bence şu an ele alabiliriz Ayşenur Hanım.
Değil mi? Alabiliriz. Tam da bağlantılı çünkü.
Yani neden kabul görmeye karşı bu kadar duyarlı?
Aynen. Hı hı. Değil mi? Hı hı.
Şimdi şöyle, tabii ki bulunduğumuz ortamda, aile hayatında, eş ilişkisinde, arkadaş ilişkisinde, iş ortamında kabul gördüğümüzü hissetmek isteriz.
Hı hı. <coughs> Tabii, tabii, tabii. Hı hı. Hı hı. Aynen. Tabii, tabii. Evet. Hı. Tabii. Hı hı.
Yok sayılmakla alakalı programımız ne kadar çok ilgi gördü, değil mi?
Tabii. Hı hı. Tabii, evet, değil mi? Ne kadar ben de çok şaşırdım.
Orada kabul görmenin biraz daha zıttı gibi de yok sayılmak.
Evet. Değil mi? Doğru, doğru, doğru.
Varlığımızın anlamsız olması karşımızdaki için. Şimdi kabul görmeye bir ihtiyacımız var ama burada işleri zorlaştıran kısım ne oluyor?
Hı hı. Doğru. Hı hı. Ne?
Kendi içimizde yaşadığımız zorluğun sebebi ne oluyor?
Hı hı. Değil mi? Şimdi burada şöyle biraz bunun tabii çocukluk zamanında temelleri atılıyor. Buraya her zamanki gibi girmemiz gerekiyor. Her insan ihtiyaçlarıyla doğar. Yani biz hani yetişkin olunca şöyle diyoruz ya, aman kimse benim ihtiyacımı karşılamasın, ben tek başıma yaparım. Bu çok zor bir cümle ya da çok nasıl diyeyim, o kişinin kim bilir neler yaşadı ki bu cümleye vardı hani diye düşünesi gereken bir cümle. Çünkü hepimiz ihtiyaçlarımızın yakın ilişkilerde karşılanmasını isteriz. Bu belli bir dozdadır. Şimdi ihtiyaçlarımız ne? İhtiyaçlarımız çocuklukta mesela, değil mi? En, en, en temel şeyden birisinin bizi beslemesi, değil mi? Bebeklikte ihtiyaç. Çünkü ben beslenmezsem çok basit bir şekilde sorguluyorum. Beslenmezsem hayatta kalamam. İşte üstümün başımın bakılması, temizlenmem, şu bu. O da işte hasta olmayayım diye filan düşünün. Bir bakım veren var ve ihtiyaçlarımı karşılıyor. Biraz büyüdüm, üçlü dörtlü yaşlara geldim. Annemin babamın dikkati bende mi? Beni seviyorlar mı? Beni okşuyorlar mı? Ya da benimle ilgili bir şeyler yapıyorlar mı? Benimle vakit geçiriyorlar mı? Yani bunların hepsi bana dair bir mesaj. Şimdi çocuklar hiçbir zaman şöyle düşünmezler. Annemin babamın işi var, yorgun.
Benimle o yüzden ilgilenemiyorlar gibi bir mesaj düşünmezler. Onlar gün sonunda biriktirdikleri bir duyguyu yaşarlar. Sadece bir duygu yaşarlar. Kimse sorgulamaz. Hani siz çocuğunuza belki anlatabilirsiniz. İşte 3 gündür seni görmedim ya da 4 gündür seninle ilgilenemedim. O onu anlamaz. Onun üzerinde bir kırılmışlık duygusu vardır. Onu yaşar. Ve size öyle bakar yani. O yüzden bazen çocuklara bir şeyleri anlatırken o çocuğun da içinde bulunduğu duyguyu ya da şeyi nasıl yaşadığını bilişsel kapasitesinden önce anlamamız gerekiyor. 6 yaştan önce çünkü çocuklar bu kadar ayrı idrak edemezler. Duygum yok yani, duygum doyurulmuyor gibi. Şimdi bazı ebeveynler bu noktalarda çocukların ihtiyaçlarını, o empati kavramı da çok fazla gelişmediği için anlayamıyorlar. Şimdi burada çeşit çeşit ebeveyn var. Yani depresyondaki ebeveyn olabilir, kişilik bozukluğu ebeveyn olabilir. Ya gerçekten hayatında problemleri var, eşiyle ilgili maddi sıkıntıları, hastalığı, her şey olabilir. Kimseyi burada suçlamıyoruz ama şu bir gerçek, ihtiyaçları karşılanmayan bir çocuk çıkıyor mu? Bunların sonucu çıkıyor. İşte o çocuğumuz ileride reddedilmeye karşı duyarlı bir çocuk adayı haline geliyor. Neden? İhtiyaçları insanın karşılanmadığında şöyle bir duygu olur, o yok sayılmak gibi aynı. Yani ben önemli miyim? Ben o kadar da önemli değilim. Yani ben bir tür feda edilebilirim gibi. Onu şeyde bir yerde mi izlemiştim, şey mi? Beni bir filmde herhalde izlemiştim. Diyor ki oradaki çocuk, yani çocukluğuyla ilgili bir yetişkin anlatıyor. Beni kolayca feda edebildiklerini hissettiğim an ebeveynlerime karşı duygularım birden farklılaştı diyordu. İşte o herhalde hangi hatırayla ilgili tam hatırlamıyorum ama cümle benim için çok vurucuydu. Yani kolayca feda etmek dediğimiz şey o bir his, yani beni kolayca bırakabiliyor ya da terk edilme. Mesela terk edilmeyi de bununla çok aslında alakalı. Değil mi? Mesela boşanma süreçlerinde biz çocuklarda onu görürüz. Özellikle 6 yaş öncesinde. Annem babam beni terk ediyor mu? Bırakacak mı? Ya da beni sevmiyor mu? O yüzden bu süreçlerin hassas bir şekilde geçilmesi lazım. Çünkü anne babaya karşı da orada beni gerçekten bıraktı, feda etti ya da terk etti gibi bir anlam olabilir. Şimdi anne babanın kendi değerlik algısıyla, yani ben değerliyim, önemliyim ve çocuğuma da aktarayım, bu zaten paralel gelir. Biz her zaman çalışıyoruz sistemik aile terapisinde de kuşaklar arası değersizlik aktarımı olabiliyor. Kuşaklar arası saygıyla ilgili, öz saygıyla ilgili olumsuz aktarımlar olabiliyor. Hani vardır ya Nihan Hanım, bazı topluluklar, bazı kişiler böyle dışlanmışlardır. Mesela biz değil mi başörtülü olarak mesela bir zamanın birini, şu an tabii ki çok daha iyi her şey ama dışlandık, yani oralarda travmalarımız var. Şimdi bunu düşünün yurt dışında mesela bende de var, göçmenlerde değil mi? Göçmenler bulundukları yerlerde, bulundukları ülkelerde dışlandılar. Şimdi bu dışlanma Reddedilmeyi de onay görmemeyi de beraberinde getirdiği için kuşakları da aktarılıyor. Öyle bir dedeniz var filan, tamam çalışkan malışkan ama böyle sosyalliğinde filan biraz daha az filan, çok da iç içe dışarıya girmiyor ilişkilerde filan. Bunlar kuşaklar arası aktarılabiliyor. Aman aman çok da açılma, çok da bir şeyini anlatma. Bazı azınlık gruplarında öyle vardır. Benim danışanlarım oluyordu bazı mezhep, bazı işte etnik gruplarda. Ailemiz bize derdi ki diyor mesela danışanlarım, sakın nereli olduğunu söyleme, sakın şu mezhepten olduğunu söyleme ya da sakın işte atıyorum şuradan geldiğini söyleme gibi oralarda kendilerini kısıtlayıcı ve ha ben o zaman kendim gibi olursam reddedilirim gibi bir şemayı doğuran davranışları ebeveynlerden görüyoruz. Şimdi ebeveynler çocuğun kişilik gelişiminde reddedilmeyi ne yazık ki yaşatarak çocuğa bir tarafıyla ben ihtiyaçlarının karşılanacağı bir tatlı çocuk, sevilen çocuk değilim mesajını içselleştirmeye başlıyorlar. Biz biliriz değil mi? Gözümüze bir gözlük taktığımızda artık dünyayı onunla görürüz ve o ipuçlarını yakalamaya başlarız. Şimdi annem tarafından reddedildim, babam tarafından reddedildim. Şu reddedilmeyi basit örneklerle anlatayım da danışan aynen ne oluyor?
Evet, ne oluyor?
Şimdi düşünsenize okuldan gelmişsiniz değil mi? Mesela yemek yiyeceksiniz filan, açsınız, anneye ben açım filan. Şimdi anneniz mesela bakın bu yapılar da var. Hani izleyicilerimize bunlar garip gelebilir ama biz hep bunların içindeyiz. Anne diyor ki biraz sonra vereceğim filan. Çocuk bekliyor, bir saat geçiyor, 2 saat geçiyor. Anne depresyonda olabilir. Anne bir şey de olabilir. Hiç bu anneleri suçlamıyoruz ama çocuk orada aç bir şekilde bekliyor. Gidiyor mutfağa, ekmeği alıyor, kemiriyor. Oradan bir peynir almış, zeytin almış. Böyle hatıralar anlatıyorlar danışanlarım. Yani işte beslenmemi kendim hazırlardım. İşte atıyorum şunumu kendim yapardım. Kırışık kırışık giderdim okula ve öğretmenim derdi ki işte annen ütülemiyor bunları, anne bunu yıkamadı mı filan. Böyle ben de utanırdım filan. Şimdi buralarda çocuk şöyle düşünmez. Annem hastaydı da bana yapamadı da babam ona kötü davrandı da öyle düşünmez. Çocuk şunu düşünür. Benim yeme ihtiyacım vardı. Demek ki annem beni beslemiyor. Demek ki ben bunu verilmeye layık bir çocuk değilim. Bakın ben en basit yemeden başladım. Bunu tutun da şunlara kadar. Çocuk sevinçle bir kıyafeti giydi geldi odasından filan. Anne yakışmış mı? <laughs> Böyle uçuk kaçık bir şey giydi. Tütü eteğini giydi, bilmem neyini giydi absürt bir şekilde. Şimdi ne biçim kıyafet filan, işte bazen eleştiririz ya, işte böyle de kıyafet giyilir mi filan. Şimdi orada ne hissedecek çocuk? Yani bir tür onaylanmadığını, kabul görmediğini, reddedildiğini ama bu sadece bir olayla değil. Bazı ebeveynler çok ilginçtir. Kendi öz saygıları ve öz değerleri de olmadığı için sürekli çocuklarını eleştirirler. Sürekli eleştirirler ama kıyafetinden tut da oturuşuna kalkışına. Kızlar öyle ellerini buralara koymazlar. Öyle çok da konuşmazlar. Erkekler öyle yapmazlar, ağlamazlar. Saçını düzgün tara, böyle adam mı olur? Ben böyle ilişkileri görüyorum Nihan Hanım. Hani baba güya orada şey yapmaya çalışıyor. Oğlunu böyle böyle vardır bir erkek gibi yetiştirmeye çalışıyor. Ne biçim oğlansın sen? Bu tişörtle bu giyilir mi? Ne yazıyor onun orasında filan.
Çocuk gün boyu azar işitiyor. Gün boyu azar işitiyor. Ve bunun bir depolanması var. Yani biz şöyle, bizim ağız alışkanlığımızdır ya, işte çocuğumuza rahat ilişki kuruyoruz filan. Ama bir depo oluşturuyor, depo. Depo da şu: babam beni beğenmiyor, babam beni reddediyor. Ne kişiliğimi seviyor, ne tişörtümü seviyor, ne arkadaşlarımı seviyor, ne seçtiğim mesleği seviyor. Kocaman bir boşluk. Şimdi bir ergeni, hele ki ergenlik ne kadar kritik bir dönem. Kimlik gelişiminin ne kadar aslında kritik oluştuğu bir çağ ergenlik. Babadan ret yemiş, anneden ret yemiş. Bu çocuk kabul görmek için ne yapacak Nihan Hanım? Arkadaşlarının arasına katılacak. Ama arkadaşlarının arasına nasıl katılacak? Kendisi gibi değil. Onay almak için onlara benzeyerek. İşte biz diyoruz ya, bu çocuk niye bağımlı oldu? Bu çocuk kızın peşinden niye koştu? Ya da bu erkeğin peşinden niye koştu? Ay niye evden kaçtı? Niye oldu? Şu bu oldu. Kabul gördüğü sağlıksız bir alanı buldu. Böyle diyeyim. Kabul gördüğü ve reddedilmediğini hissettiği, hele ki biraz da karşı taraf kurnazsa, böyle manipüle de ediyorsa, değil mi? Çok ne yazık ki öyle şeyler görüyoruz. Çok sağlıksız evlilikler, sağlıksız aile hayatları görüyoruz.
Evet.
İşte ne yapıyor? Karşı tarafta onun zaafını biliyor. İşte sen aslında çok değerlisin, biliyor musun? Annen senin kıymetini bilmiyor. Baban senin kıymetini bilmiyor. Sen çok özel bir çocuksun. Yani bu manipüle etmek isterseniz bu tarz duyguları reddedilen ya da bu tarz reddedilmeyi çok içselleştirmiş çocukları o kadar kolay manipüle edersiniz ki bu sanal ortamda da öyle. Sanal ortamda diyoruz ya, çocuklarımız niye bu kişilerle işte görüşüyor, birileriyle oyun arkadaşı ediyor. Çünkü birbirlerini çok güzel onaylıyorlar. Şey yalan şey ama işte o onay alma ihtiyacı, kabul görme ihtiyacı o kadar bizim için kuvvetli ki benim çocuğuma biraz davranırken dikkatli oluyor olmam, sürekli eleştirel bir ağız mı kullanıyorum? Sürekli çocuğumun o kadar da o tişörtü giyse de ne olur, giymese de ne olur, saçını böyle yapsa da ne olur. Yani ben acaba eleştirinin dozunu gereksiz her yere mi saçıyorum, değil mi? Biz her zaman şöyle deriz ya, çocuklarımıza gerekli yerde eleştiri yapalım ki sözümüzün kıymeti olsun. Ama ben dakikada bir her şeye eleştiri yapıyorsam biraz orayı kendimi sorgulamam lazım. Kendimden memnun değilim de çocuğumu hani vardır ya, olamadığım kişiye mi dönüştürmeye çalışıyorum ve o da beni utandırıyor filan. Bazen böyle anlatıyor Nihan Hanım danışanlar. Biliyorum ben ailemin utancıyım, yüz karasıyım. Çünkü onların istediği gibi olmadım. Onların istediği gibi kız olmadım. Onların istediği gibi evlilik yapmadım. Onların istediği gibi mesleğe sahip olmadım. Şimdi 40-50 yaşındaki insan niye hala bununla uğraşıyor, değil mi? Biz yani anne babaların biraz bir oturup düşünmesi lazım. Ben çocuğumun 50 yaşına gelmiş artık, değil mi? Kaç yaşında yani niye hala bu sorgulamalarla meşgul olmasına sebep veriyor, zararlı bir taraftayım. Bir kendimi sorgulamam lazım. Kabul görmek Onay almak ilişkilerde çok çok önemli. Anne babalar olarak sözlerimize, davranışlarımıza çok dikkatli olmamız lazım. Çocuğumun zarar görmediği yerde onu uyarmak için, tabii ki nasihatimi, tecrübemi aktarmak için onunla güzel konuşmalıyım ama eleştirmeden, yargılamadan. Hele ki reddedilmeye duyarlı kişilerde şöyle otomatik bir tepki vardır Nihan Hanım. O bana artık sevgisini vermeyecek mi?
Hı hı.
Şimdi anne babaların şöyle bir tutumu oluyor ne yazık ki. Onlara benzemezseniz, yani o anne babanın istediği kişiye seni sevmeyeceğim diye de bir alt mesaj gidiyor. Yani kişiler anne babanın sevgisinden mahrum kalmamı, ya bu çok zor bir duygu. Ben de kaç yaşındayım. Bu çok zor bir duygu. Yani senin gibi evlat olmaz olsun kısmında, yani çocuğunuzu reddet, hiç kimse istemez 40-50 yaşındaki bizim toplumumuzda, değil mi, evliliklerin çatırdamasındaki en büyük sebeplerden de bu. Kayınvalide öyle bir şey söylüyor ki bu kızla diyor oğluna evliliğe devam edersen sen benim oğlum değilsin.
Evet. Evet.
Sütümü helal etmem. Ya da şu.
İkisinden birini seçmek zorunda bırakıyor yani. Hı hı.
Aynen ve annenin sevgisi, hani kutsal bir sevgi, anne sevgisi, baba sevgisi, yani bunlarla kim vazgeçebilir?